Hello arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mutfak çok dağınık. Dağınık. Aa, kahvem da <laughs> oldu. Yeni uyandım. Saat 9. Bir de şimdi ben kahve içiyorum. Ondan sonra kahvaltı. Sonra da buraları biraz toparlayayım, biraz düzelteyim. Ve size video çekeceğim. Babri! Nasıl oldum? Güzel mi? <laughs> Arkadaşlar, ben makyaj yapmayı hiç bilmiyorum. O yüzden bir şey demeyin bana. <laughs> Ben bu kadar biliyorum.
En iyi şey kahve içerken YouTube'a bakmak. Çok seviyorum. Evet, geldik temizliğe. Çok seviyorum, çok iyi hissediyorum öyle. Şimdi bardakları götürüyorum. <laughs> Niye orada koyuyorum bilmiyorum ben de.
Babri, gel içeri hadi. Babri. Donacaksın. Babri. Kapıyı kapattım.
Tabii ki önem vermiyor. Babri! Hadi gel içeri. Hadi hadi hadi. Ay güzel evim. Babri.
Arkadaşlar, bunu ben şimdi öğrendim. Odada değildim ve Bebri'ye bakın. Yukarıya gitti.
Kar yağıyor, kar yağıyor. Baksana. Aa, görünmüyor. Çok güzel. Kar yağır kar üstüne, derdim var dert üstüne. Biliyorum, sesim çok güzel, onu biliyorum.
Şimdi aklımda bu. Bu halı niye bu kadar ağır? <laughs> Salonu bitirdim, geldim mutfağa. En zor mutfaktı, çok dağınıktı.
3.30 oldu. 5'te işe gitmem lazım. O yüzden şu an bu bir tane salon da burada var. Küçük salon. Orayı da temizledim. Süpürge attım. Ve şu anda ben oradayım. <laughs> Şu anda banyo ile tuvaleti temizleyeceğim ve bir yemek yiyeceğim. Sonra işe gideceğim. Arkadaşlar, işim bitti. Her şey güzel güzel, tertemiz, bembeyaz oldu. <laughs> Şu an yemek yiyeceğim. Aa, çok güzel. İtalyan pasta. Arkadaşlar, <laughs> saat 5. İşe gidiyorum ve gözlerim bile doluyor. Yapabilseydim bunu da böyle böyle yapardım ama <laughs> göremiyorum öyle. Arkadaşlar, videomu sona kadar baktığınız için teşekkür ederim. Pozitif olun ve salı günü görüşürüz.